Hindistan'la Pakistan arasında geçtiğimiz günlerde başlayan gerilim 6 Mayıs itibariyle çatışmaya dönüşürken Hindistan'dan Türkiye'ye yönelik küstah açıklamalar gelmeye başladı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'ye yakın isimlerden olan emekli General Gagandeep Bakshi katıldığı bir programda Türkiye'yi hedef alarak konuştu.
That India is a nuclear power, India is a space power. We can blast the hell out of Turkey if required. Turkey has been
Hintli komutan, Türkiye'nin hilafeti canlandırmak ve Müslüman dünyasının halifesi olmak istediğini iddia ederek tehditler savurdu. Türkiye'nin doğrudan Hindistan'a düşman olduğunu ve Hindistan'ın nükleer bir güç olduğunu hatırlatan Bakshi, "Gerekirse Türkiye'yi cehenneme çevirebiliriz. Türkiye bir süredir kötü davranıyor." ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Pakistan-Hindistan savaşına da müdahalesi olduğunu öne süren Hintli komutan, Türkiye tarafından Keşmir bölgesine 3000 kişi gönderildiğini iddia etti. Türkiye'nin hamlelerini bir dünya gücü olduğunu gösterme çabası olarak yorumlayan Gagandeep Bakshi, "Bir dünya gücü olmaya çalışıyorlar, bir dünya gücü olduklarını göstermeye çalışıyorlar ancak unutmamalılar, Hindistan da küresel bir güç. Onların nükleer silahları yok, bizim var. Onların uzay gücü yok, bizim var." şeklinde konuştu.